Kafkasya dağlarında çiçekler açar. Kafkasya dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar hep yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar hep yel gibi kaçar. Kader böyle.
Dünyayı titreten mehterin sesleri. İmanımız odur ki bir kere daha Osmanlılık ruhu dirilecektir. Osmanlı'ya buğz edenin üzerine Allah'ın yıldırımları insin. Kim olursa olsun Osmanlı'ya buğz eden, Osmanlı'yı çekemez.